Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Çekimlerimize devam ediyoruz. Ve yetasaba, yetasabeyani, yetasaba sözlük manası çocuklaşıyor manasına geliyor. Sabi de buradan geliyor. Yetasabeyani, yetasabevne, tetasaba, tetasabeyani, yetasabeyne, tetasaba, tetasabeyani, tetasabevne, tetasabeyne, tetasabeyani, tetasabeyne. Biz burada da bakıyoruz müfret, müennes, gaibte, muhatapta cem'i müennesin muhatabıyla eşit bir şekilde aynı şekilde gelmektedir. Etasaba, netasaba. Demek ki birinci ve beşinci bab dışında gelen diğer çekimlerde, yani ikinci, üçüncü ve dördüncü babta bakıyoruz ki müfret müennes muhatapta cem'i müennes ile eşit bir şekilde gelmektedir. Niye? Çünkü müfret müennesin muhataptaki lamül fiili hasfe gidiyor diye. Cem'i müzekkerin gibi. Ve yetekalsa, yetekalsa çekimine başlıyoruz. Yani şakalaşıyor manasına geliyor. Yetedahraca vezni üzerine geliyor. Yetekalsa yani yetekalsevne, tetekalsa tetekalsa yani yetekalseyne, tetekalsa tetekalsa yani tetekalsevne, tetekalseyne. Burada da bakıyoruz ki kitapta hatalı olan yerleri daha önce belirttiğim gibi sarıya boyuyorum. Tetekalsayani, tetekalseyne, etekalsa, netekalsa. Burada da bakıyoruz ki eşit bir şekilde gelmiş. Müennesin, müfret müennes muhataptaki çekimi ile cem'i müennesin muhataptaki çekimi ile eşit bir şekilde gelmektedir. O yetasadda, yetasadda manası da yönelme manasına geliyor, yöneliyor. Yetasadda yani yetasaddavne, tetasadda, tetasadda yani yetasaddayne, tetasadda, tetasadda yani tetasaddavne, tetasaddayne, tetasadda yani tetasaddayne. Burada aynı şekilde vezin eşit bir şekilde gelmiş. Kitapta gene burada bir hata olduğu sebebiyle ben düzeltmişim orada. Tetasaddine kesreli bir şekilde yazılmış. O hatalıdır kitapta.
Ve lafzul vahidil muennesi fil hitabi ke lafzil cem'il muennesi fi babi yermi ve yarda. Yani yerdi, yermi ve yarda, yani yef'ilu, bir de ya'lemu vezni. Tabii ki az önce bahsettiğimiz gibi ikinci, üçüncü ve dördüncü babta gelen çekimlerimizde ve lafzul vahidetul muennesi, müennesin, müfred müennesin fil hitabi, hitapta onun lafzıyla, yani muhatap müfred müennes lafzının muhataptaki çekimi kelafzil cem'il muennesi fi babi yarmi ve yarda. Bu bablarda cem'i müennes lafzı gibidir. Ve takdiru muhtelifun, takdiri muhteliftir. Feveznul vahidetil müennesi, müennes müfred vezni tef'ina ve tef'ayna. Evet, bu şekilde gelmektedir. Yani tef'ina yadribu vezni üzerine, tef'ayna ya'lemu vezni üzerine gelmektedir. Burada bakıyoruz ki fa'a yazılmış, lam yazılmamış. Niye? Çünkü hasfe gitmiş. Zaten konu başında geçtiği gibi müfred müennes, muhataptaki müfred müennes çekimi ile cem'i müzekkerlerin lamul fiili hasfe gitmektedir. Ve veznul cem'i, cem'i müennesin vezni ise tef'ilne ve tef'alnedir. Yani burada müfred müennesin yadribu vezni üzerine gelen tef'inedir. Cem'i müennesin ise tef'ilnedir. Evet. Ve tef'alna, bu da burada geçtiği gibi tef'aynedir. Burada tef'alna lamul fiil mevcut bir şekilde gelmiştir. Burada da hama, yani himaye etti manasına geliyor. Yahmi himaye ediyor. Burada da bu çekimler böyle gelmektedir. Şu üç tane madidir. Yani aşağıya kadar bunlar madidir. Şu karşılığında müzekker yazmışım. Eşit bir şekilde geldiği için. Burada da müennestir alt sıra. Burada da müzekkerdir. Burada gene müennestir. Burada ise müşterektir. Yani şu alt sıra hepsi cem'i müennes ile müennes ile müzekker arasında müşterek bir şekilde kullanılmaktadır. Biz buraya bakıyoruz ki daha önce bahsi geçtiği gibi işte burada bab-ı thani, yani ikinci bab, üçüncü ve dördüncü bablarda ne oluyordu? Müfred müennes muhataptaki çekimi ile cem'i müennesin çekimi eşit bir şekilde gelmektedir. Evet, yarmi de aynı şekilde ikinci babtandır. Rama attı, yarmi atıyor.
Evet. Aynı burada da aynı durum söz konusudur. Tarmina, tarmina. Yani müfred müennesin muhataptaki çekimi ile cem'i müennesin muhataptaki çekimi eşit bir şekilde gelmektedir. Sebebine gelince zaten az önce de bahsi geçtiği gibi diğer konularda da konu başında da bahsi geçtiği gibi müfred müennes muhataptaki lamul fiil hasfe gittiği sebebiyledir. Ra'a, ra'aya, ra'av, ra'av, ra'a gözetme manasına geliyor. Burada da aynı şekilde bu üçüncü baptır. Ter'ayna, ter'ayna şeklinde eşit bir şekilde geçmektedir, gelmektedir bu. Radiya, radiya, radu. Bunlar da radiye razı oldu. Bir hatırlatmakta bulunmak istiyorum. Daha bir önceki derste nehve kelimesi geçmişti. Nehi manasını ben şey yapmıştım, söylemiştim. Yani nehi manası ayrı. O nehve akıllandı manasına geliyor. Zeki oldu manasına gelmektedir. Burada bir düzeltmeye gideyim. Yarda razı oluyor. Bu yarda da dördüncü bapta da tardayna, tardayna eşit bir şekilde geçmektedir. Evet. Burada da nesiye, nesiye, nesu şekilde geçmektedir. Evet. Aynı burada da bakıyoruz ki burada da eşit bir şekilde çekimi bu şekil gelmektedir. Nesiye unuttu manasına geliyor. Yensa unutuyor. Yed'u çağırıyor, dua ediyor, çağırıyor manasına geliyor. Yud'a çağrılıyor. Bu meçhul çekimidir bu. Du'ya bu da meçhuldür. Yani demek ki biz bakıyoruz. Aynı durum meçhul fiillerde de söz konusudur. Müfred müennes muhataptaki çekimi ile cem'i müennesi muhataptaki çekimi eşit bir şekilde gelmektedir. Her ne kadar meçhul de olsa, malum meçhul fark etmiyor. Vel emru minha, ondaki emir uğzu, uğzuva uğzu. Biz bakıyoruz ki müfrette kural gereği bizim lamul fiil hasfe gitmiş. Uğzuva, uğzu, uğzi, uğzuva, uğzuna.
Evet, çekimi buraya kadar. Uğzu yani savaş, gazveye çık, savaş manasına gelmektedir. Ve irmi at manasına geliyor. İrmi, irmiya, irmu, irmi, irmiya, irmine. Bu cem'i müennesin emridir, çekimidir. İrda razı ol manasına geliyor. Burada da bakıyoruz ki lamül fiil hasfe gitmiş. İrmi'de de hasfe gitmişti zaten. İrda razı ol, irdaya, irdav, irday, irdaya, irdayna. Biz bakıyoruz ki irday da aynı şekilde sarıya boyamışım. Orada da yanlış bir irab söz konusudur. İrdi yazılmış, yani kesreli olarak yazılmış. Çekimler de bu şekildir. Bu emir tablo şekilde yazmışım. Ud'u, ud'u'a, ud'u, ud'i, ud'u, ud'u'a, ud'una. Aynı tabloya gelmiş. Çekimler zaten az önce geçmişti. Feiza edhalte aleyhi nûne te'kidi, tekid nunu dahil ettiğinde, yani tekid nununu bu fiillere getirdi, emir fiillerine, emir çekimlerine getirdiğinde u'idetil lamul mahzufetu, hasf olunmuş lam iade edilir, geri getirilir. Fekulte dersin uğzuvanna. Biz bakıyoruz ki burada uğzu daha önce vav hasfe gitmişti. Uğzuvanna bizim bu lamül fiilimiz geri getirildi. Yani burada kastedilen u'idetil lamul mahzufetu buradaki vav'dır. Çünkü müfret bu tabloda da göründüğü gibi bakıyoruz ki bu lam nerede hasfe gitmiş? Bu lam burada hasfe gitmiş. Evet. Uğzi burada git. Müfretlerde bakıyoruz ki bizim lamımız geri dönmektedir. Tabii ki nerede geri dönüyor? Bu müfret müzekkerde geri dönüyordu. Uğzuvani, uğzuvanna elbette savaş, elbette gazveye çık manasına geliyor. Uğzunna biz bakıyoruz ki burada bizim lam yani bu müfretteki lamül fiilimiz hasfe geri getirildi. Diğer vav'ımız bakıyoruz ki burada uğzuvunna damir olan vav da hasfa gittiğine dair zeynin üzerine bir damme gelmektedir. Uğzinne, uğzuvani, uğzunani. Evet, biz bakıyoruz ki müfret olan müzekkerin emrinde bakıyoruz ki vav'ımız geri döndü. Bu mahzuf az önce bahsi geçtiği gibi lamul mahzufet, uidet lamul mahzufetu buradadır. Bu geri geldi. Tabii ki kural gereği cem'i müzekkerde bir de müfret müenneste Müfred müennes muhatapta bunlarda bakıyoruz ki lamul fiil mudariyete hasf olduğu gibi burada da hasf olunmuş. Zaten emirler de bildiğiniz gibi mudari muhatap çekimlerden oluşmaktadır. Hafif nun ile gelen çekimlerde de aynı durum söz konusudur. Uğzuven, uhzun, uhzin şeklinde gelmektedir. Tesniyelerde daha önce bahsi geçtiği gibi tesniye ve bir de cem'i müennesin çekimlerinde emir nun-i hafife ile çekim yapılmamaktadır. Çünkü iltika-i sakine söz konusudur. İhmi yani himayet manasına geliyor. İhmiya, ihmu, ihmi, ihmiya, ihmina. Burada da aynı durum söz konusudur. Emirlerde hasfe gidiyor. Eğer tekit nun ile geldiğinde bu tekrar bizim mahsuf illeti harfimiz geri dönmektedir. Ki çekimleri ve irmiyanna, irmiyani, irmunna. Bakıyoruz ki burada mahsuf olan emrimiz tekrar tekitli nun çekimlerde geri dönmektedir. Yani irmiyenne elbette at manasına geliyor. İrminne, irmiyanni, irminanni ve irdayanna. İrdayanna da bakıyoruz ki mahsuf olan bizim radiyeydi, yeyimiz geri dönmektedir. Elbette razı ol manasına geliyor. İrdayan, irdayanni, irdavunna, irdayinne, irdayanni, irdaynanni şeklinde çekilmektedir. Hani burada sarıya boyanan diğer kitapta, yani ezin aslı kitapta sehven yanlış yazılmış, matbaa hatasıdır artık. Burada da tablo şeklinde çekimler yazılmış. Yani bu tekit nunsuz bir şekilde gelmiş. İrmi elbette at. Buraya tekit nunu ile beraber geldiği için bizim mahzuf olan lamül fiil tekrar geri dönmüştür. Yani müfred müzekkerde burada geri dönmüştür. Hafif durum, hafif nun, tekit nunu ile gelen çekimde de aynı durum söz konusudur. Evet. İs'a, is'aya, is'av, is'ay, is'aya, is'ayna. Bu da is'a koş manasına geliyor. Acele et, koş. Burada da bakıyoruz ki lamül fiil hasfe gitmiş. Tekrar tekit nunu ile beraber geldiğinde baktığımızda burada tekrar mahsuf olan lamül fiilimiz müfred müzekkerde geri dönmektedir. İs'ayenne elbette koş manasına gelmektedir. Çekimler bu şekil çekilmektedir.
İs'ayanne, is'ayani, is'avunne. Burada da bakıyoruz ki is'avunne şeklinde gelmiş. Niye mahzuf olan vavumuz geri döndü? Çünkü bir öncesi ayn fethalı olduğu için tekit nunlarda siz hatırlarsanız bir öncesi cem'i müzekker vavu hasfiyle ilgili eğer bir öncesi fethalıysa geri dönüyor. Yayımız da geri dönüyor. Lamül fiil eğer bizim çekimlerde bu geri dönmektedir. Ancak damme, yani bir öncesi illeti harfimizden öncesi eğer damme veya kesreli ise ne oluyordu? Bu vav hasfe gidiyordu. Onun yerine ne oluyordu? Onun yerine burada da bakıyoruz ki onun yerine bir tane dammeli damme gelmektedir. Vava yani mahzuf vava mukabil damme gelmektedir. Evet, bu şekil çekimleri çekilmektedir. İnsa, insaya, insev. Evet, bu da emirdir. Unut manasına geliyor. İrda, razı ol. Tabloyu almışım. İrdayanna çekimleri zaten daha önce geçmişti. Unhu, zeki ol manasına gelmektedir. Daha bir önceki dersimizde az önce düzeltmesini yapmıştım. Nehi manasında böyle sehven şey yapmışım. Burada unhu manası zeki ol, akıllı ol manasına gelmektedir. Nehve madisi akıllı oldu şeklinde çekilmektedir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.